Sistem kapatılıyor.
This time it is Game's about to start. Remember, no mercy.
Silah çıktı mı sen yukarı?
Uzuv eşleştirme devam ediyor.
Yok atlamış.
Yo, aşağıda silah bulamadım ya.
Oyun bozan
Ha sen bulamadın tamam.
Zırh stoku tümüyle doldu.
Füzeyle saldırdım onlara.
Be advised, enemy initiated hex extraction in Stork City.
Sürücüler indiriliyor. Hayalet kol
Şimdi buldum.
Geldiler galiba. Sen misin o?
Halatla yukarı çıkıyorum.
Rival hex extraction initiated in Ocio. What a brave little buds.
Birini aldım.
Enemy is extracting the hex in Little Kiev. Co here with an important announcement. Someone has the big blitz.
Öbürünü de aldım Burak.
Extracting the hex right now.
Bir kişi yukarıda gözüküyor.
Enemy is extracting the hex in, would you guess? Stork City.
Aşağıda mı acaba?
Kaçmış olabilir.
Your safe space is shutting.
O adam burada burada. Vay ibni. Pompalıyla az kalsın vuracak beni.
Grid overload is starting faster than you can say Chuck fucking Noble.
Hayati bulgular düzeliyor. Zırh stoku.
Yok silah yok, pompalısı var. Yardım edin, yardım edin. Yardım, yardım, yardım.
Takım arkadaşı öldürüldü.
Ya neredesiniz? Kaçarlar.
Oğlum elimde sadece şey var lan, MP kafa.
İki takım. İki takım, iki takım var. Dikkat edin ha.
Rival hex extraction initiated in Ocio.
Yukarıdaki takım vardı. Bilmiyorum kaç kişiydi de.
Birini aldık da.
Takım arkadaşı yeniden konuşlandırıldı.
Ama iki takımdı yani onu biliyorum. Birbirlerine girdiler. Burada, burada, burada.
Bir daha geldi.
Düşman ekibinin son üyesi.
Vurun be kardeş. Ha geldi geldi oraya geldi.
Ha yok.
Hex extraction detected in Ocio.
Bir daha var daha burada.
Zırh stoku tümüyle doldu.
Yan binadalar varlar. Dikkat et şurada babaş.
Geri geliyorum senin yanına. Orada fazla takım var. Adam yanımızda şurada.
Yeterli para var. Ekipman drone'u kullanılabilir.
Yanınıza geldi. Bir daha geldi Burak.
Ben öldüm. Sayılır. Ben kaçayım orada.
Sol sinir bağlantısı koptu.
Enemy hex extraction detected in Little Kiev.
Lütfen siber özür bağlantılarını doğrula.
Get your sorry ass over there before those goddamn assholes decrypt it.
Birini bayılttım da.
Zırh stoku tümüyle doldu. Hayati bulgular düzeliyor.
Biri demir üstüne, demir üstüne. Yukarıda biri, ha tamam. İki kişi ha. Biri demir üstüne tam.
All right, you fucking grid is on hold. Attention, all you pussies.
İndi indi yanına indi. İnmedi.
Shiny new toys are dropping in like hostile hex
İnecek. İndi.
Zırh depoları tükendi.
extraction in Stork City. Go steal it for yourselves, you incompetent anti-turds.
O bıçak salladı da vuramadı.
Extracted in Stork
Hayati bulgular düzeliyor.
Tam üstüne boş.
Don't just stand there.
Aşağı indi, yanına indi.
Go kill them and take their shit.
Zırh stoku tümüyle doldu.
Nerede lan bu?
Sürücüler yapılandırılıyor. Paralizör kol yüklendi. Yaralı takım arkadaşı tespit edildi. Takım arkadaşı öldürüldü.
Bir de.
Lan!
Hostile squad launched hex extraction in Little Kiev.
Aa aşağıda da şurada.
Kafadan yedi, kafadan yedi.
Buraya doğru gidelim.
O yeleği yok boş. Bas ona. Kafadan yedi çünkü. Lan bomba geliyor, bomba geliyor kaç.
Bomba geldi, bomba geldi. Kaçın kaçın.
Bir daha geldi.
Takım arkadaşı
Ananı bombaya düştüm.
Burada yanımıza, yanımıza. Bir daha geldi.
Takım arkadaşı başarıyla diriltildi.
Be advised, initiated
Lan.
Oğlum benim lan.
extraction in Stork City.
Lan oğlum.
Lan Volki sen düşme bir şey.
<laughs> Ben düşmedim, Volki düştü.
Ben kendimi kaldırdım.
Adam var, adam var, adam var benim yanımda.
Ha benim.
Depoları tükendi.
Attention all zeros.
Bir daha var demirde.
Grid is overloading.
Haritada gördüm demirde sarı şeyler var ya.
Benim burada ben şeyim yok.
The whole point
Ben baba yardım edin.
on your charred remains.
Geliyorum Burak.
Merdivendeydi.
Aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı, aşağı atladı.
Grid overload zones
Sakin ol.
Tamam.
approaching.
Lan yelek lazım bana ya.
Atabilirim, gel aşağı atayım. Bir tane.
Adam burada.
Biri geldi.
Enemy hex extraction little key.
Lan yukarı gelsenize.
Get your sorry ass over there before those goddamn
Lan canım yok. Canı yok, canı yok. En aşağıda.
Ananı bacağım gitti. Lan bacağım kırıldı.
Hostile hex extraction in Stort City.
Gelir o. Bacak.
Burada adam.
Go steal it for
Bekle.
Bana bacak bulun.
yourself, you incompetent panty turds.
Kendi bacağını alsaydın baba.
Alamadım, o kırmızı yanıyor. Ha
Bekle
Ya o
burada buldum.
biraz süre geçsin.
geçecek.
Adam var, adam var. Burak adam var.
La benim elimde niye tabanca vardı?
Arkanıza.
Switch and is extracting the hex right now.
Yukarıda yukarıda yukarıda. Bir daha geldi, bir daha geldi.
Ödüm koptu. Zırh
Yok bok yok bok yok.
Ananı öldüm. Ah be.
Kolumu aldı o orospu çocuğu ya.
Your safe space is shrinking.
Hayati bulgular düzeliyor.
We got a grid overload warning.
İbni beni takip ediyor.
Oh, Jesus.
Lan.
I hate to be the bearer of
Yaralı
La bok
bad
Lan be.
işte.
news, but the grid is about to have a meltdown
<laughs> Çanta bak ya.
Biçici kol yüklendi.
worse than Fukushima on steroids.
Tüh, öteki silah da ağır.
Hayati bulgular düzeliyor. Zırh stoku tümüyle doldu.
Ya.
Alan geldi dayı.
Dikkat tehlike.
Lan!
Hayati bulgular düzeliyor.
Param yok ki.
The grid overload paused a moment to regroup.
Zırh stoku tümüyle doldu.
Şu yukarı zıplama var ya, hızlı koşmadan iyi ya.
The loot crates have been
Tabii.
Solda adam vardı.
reloaded.
Gördüm de para arıyorum. O boş, ben sizi kaldırmak.
Onu zaten şey yapmışlar. İkimiz de kaldırabilirsin. Para, ikimiz de para var.
Yeterli para var. Ekipman drone'u kullanılabilir.
Yetiyor yetiyor. O bombalar var.
Amına koyayım, bomba yok olmuyor ki.
Don't let the grid touch you, or you are dead. Are we following me? I hope so. Kobe here with an important announcement. Grid overload is starting faster than you can say chuff-fucking noble. Yeah. Slow your row, you spineless shit monkey. The grid is on hold. Take a breath while you still can.
Takım arkadaşı yeniden konuşlandırıldı.
Warning.
Şuraya ekipman drone'u nasıl çağırıyorduk Barış abi?
Zone overload.
Bak şöyle. Start'a bas.
Start'a bastım.
Start'a bas, aşağı o şeyi seç.
Ha. Hazır yazanı mı?
The grid is about to have a meltdown worse than Hiroshima on steroids.
Evet. Alan geliyor. Volki orada durma, orada durma.
Çağırdığım nereye gelecek bu?
Nereye koyarsan oraya gelir.
Bana sıkıyor biri, bana
All right,
Ha,
sıkıyor.
catch your breath.
koymam var bir de.
Shoot somebody in the face.
Tabii.
Take a moment. Do some meditation.
Nasıl koyacağım?
Grid overload zone is on hold.
Baboş onu seçtikten sonra şeyi çıkıyor zaten. Alan işaretleme gibi. Yaptığında anlayacaksın sen yanlış yeri yapıyorsun demek ki.
Tehlike, takım arkadaşı
Lan şey sıkıyormuş, vurun şu kırık.
Grid overload is imminent, so prepare for tighter quarters.
Yamza yamza yamza.
Zırh stoku tümüyle doldu.
Şurada.
Baba aşağıda bak adam.
I'm afraid to report that the grid overload zone is approaching.
O bomba koymuş. Altımızda da.
Boş adam altımızdalar aynen. Geldi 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 geldi. Aşağı indi. İpten gelmedi.
Hatta şunu.
Aldırdım mı ne?
Tam altımızda.
Volki Volki adam geldi. Şurada bırak.
Düşmanın siber uzvu bulunduğun konumu açığa çıkardı.
Arda geldi gel. Nereye sıkıyor lan?
Tepede.
Yaralı takım arkadaşı tespit edildi.
Anan yukarıda.
The safe area is changing its position. Adjust your strategy.
Takım arkadaşı başarıyla diriltildi.
Hadi gidelim.
Düşmanın siber uzvu bulunduğun konumu açığa çıkardı.
Ya birileri uçuyor. Şurada adam var. İşaretlediğim yerde adam var beyler. Arkadaşını kaldıracak.
Kaldırdı. Atladı da kaçtı.
Zırh açığa çıkardı.
Lan
Dışarı çıkın, çıkarı çıkın.
Tespit edildi.
üstüme bomba yapışmış.
Ya!
Yaralı takım arkadaşı tespit edildi.
Ananı bomba. Adam geldi.
Takım arkadaşı öldürüldü.
Ya adam öyle bir bomba attı ki üstüme yapışmış.
Hayati bulgular düzeliyor.
The safe area is on the move.
Zırh stoku tümüyle doldu.
Helal lan. Yanında.
Onlar belki self vardı boş.
<laughs> Daha çok takım var bu 5 takım toplamı.
Aşağıda ses var.
Safe area's moving. Stay within bounds.
Biri görünmez adam orospu çocuğu. SMG mermim yok ya.
Oradan lootlatsaydın daha önce.
29 tane var.
Arkanda sanki biri var. Aa düşmeseydi o. Bir daha var, bir daha var.
It's just 3 fucking teams left. Nice.
Yetenek var.
Tam önünde boş, tam önünde.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Ekipman drone'u kullanılabilir.
Ha tamam. Eğilip sıksana. Oğlum.
Safe area started moving.
Aa.
Oo.
Baboş, toplamdaki takımda kaldı. Hepsi tek olabilir çünkü hiç kimse çalışmıyor. Aşağı.
Ay arkanda.
Mermi mermi. Mermi olmaz.
Mermim yok ya.
Geldi arkanda.
Sağda.
Koltuğunu koptu.
O ne?
<laughs> İkisi de kov. İki de.
Safe area moving. Stay within bounds.
Lan lan lan!
Oo, yapma
Lan!
İpneye bak.
be.